Herkese merhaba, Mobiltekno kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere yaay hesabı nasıl kapatılır onu göstereceğim. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz ay Türk Telekom tarafından yerli Twitter olarak tanıtılan yaay uygulamasının birçok platformda reklamı yapıldı ve tanıtımı yapıldı. Bunun üzerine insanlar bu uygulamayı yükleyip kendi telefonunda test etmeye çalıştı ve indirmeye çalıştı. Kimimiz memnun kaldı, kimimiz memnun kalmadı. Peki memnun kalmayanlar bu uygulamayı tamamen cihazlarından silince bilgileri gider mi? Gitmez. Onun için yapmaları gereken bir işlem var. Öncelikle yaay hesabınıza giriş yapıp yaay uygulaması üzerinden profil resminize tıklayıp buradaki erişmiş olduğunuz profil sayfanızdan ayarlar kısmına gelmeniz gerekiyor. Burada diğer platformlarda genelde hesap ayarları kısmında oluyor hesabı dondurma ve hesabı kapatma ayarları. Yayda ise bu ayar gizlilik ayarları sekmesi altında. Buradan erişebilirsiniz. İlk seçenek sizlere sunduğu ilk seçenek hesabımı askıya al. Bunu yaparsanız hesap bilgileriniz silinmiyor, sadece hesabınız dondurulmuş oluyor. Twitter ve Instagram, Facebook gibi platformlarda olduğu gibi. Yani tekrardan kullanıcı adınız ve şifrenizle giriş yaptığınız zaman hesabınıza tekrardan erişebileceksiniz. Ama aşağıdaki hesabımı sil kısmına tıkladığınızda ise hesabınız tamamen bütün içindeki bilgilerle beraber kullanıcı adınızla beraber silinecektir. Ben şimdi sizlere göstermek için hesabınızı sil diyorum. Hesabımı sil dediğimde şimdi hesabım silindi ve artık yayla ilgili herhangi bir bilgim yok. Hesabıma giriş yapmaya çalıştığımda ise böyle bir kullanıcı adı yoktur diye uyarı alacağım arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Bunu yaptıktan sonra zaten uygulamayı sildiğinizde yaay hesabınız silinmiş olacaktır arkadaşlar. Siz de dilerseniz kendi telefonunuzda eğer ki memnun kalmadıysanız uygulamadan bu işlemleri uygulayarak hesabınızı kapatabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın.